Evet arkadaşlar, yaşıyorsunuz bu hayatı diyenler için biraz böyle neler yaşadık buraya geldiğimizden beri ondan bahsetmek istedik. Mesela dün hiç eğlenmedik. Genel olarak şöyle bir bahsedelim dedik. Nereden başlayalım? İlk videoda var ama yine böyle yaşadığımız aksilikleri bahsetmek adına tekrar söyleyelim. Biz buraya ilk indiğimizde yanlış şeye gitmişiz. Otogara gittik. Aynen geri yürüyoruz, hatırlıyor musun? <laughs> Yine Gülşah'a uyduk ve aynen geri yürüyoruz. Direkt ilk gün Mostar'a geçeceğiz diye düşünmüştük. Yanlış yere gittik. Sonra oradan bilmem kaç kilometre ilerideki diğer batı istasyona gitmemiz gerekiyormuş. Oraya gitmeye çalıştık. Hiçbir şey bilmiyoruz. İnternetimiz yok. Bayağı şeyden açtık, haritadan baktık yani neyle gidebiliriz diye.
Neyse ki indik havaalanında bu haritalardan, turist haritalarından almışız. Gerçekten oradan bakıp yolumuzu bulduk. Yoksa yani otobüs terminalinin öyle ortasında önünde kaldık. Böyle kaldık. Nereye gideceğimiz hakkında en ufak bir fikrimiz yok. Çok iyi oldu o haritalar ve biz bütün Saraybosna'da o haritaları kullanarak gezdik <laughs> gerçekten.
Aynen. Gerçekten çok yararlı. Yani eğer gelirseniz mutlaka o turist haritalarından, o şeylerden bulun, alın.
Evet.
Mostar'a giderken otobüs mesela trenin 2 katıymış. Biz bunu bilmiyorduk. Hiçbir fikrimiz yoktu. Bu bize çok koydu. Ama Mostar şu ana kadar ilk gündü ve en eğlendiğim, en mutlu olduğum yerdi gerçekten.
Çok soğuk.
Çok mu soğuk? <laughs> Çok sıcak olması da kaynaklanıyor olabilir. Çünkü sıcak bizi mutlu ediyor.
Aa,
Evet, biletimiz kontrol edildi.
bilet kontrole geldiler.
Bir mola verdik.
İstesek de istediğimiz saatte gidemezdik. Çünkü otobüs sık sık var galiba ama tren yok.
Evet.
Sabah belli saatte var, bir de akşam var. Sabah kaçtı? 9 bir şey mi? Öyle bir şey de Saraybosna'dan var. Dönerken de 5'te Mostar'dan Saraybosna'ya var. Ha, yeter mi? Bence yeter. Çünkü biz bir süre sonra oturduk böyle bayağı dere kenarında o Mostar Köprüsü'nün altında oturduk ve dinlendik.
Evet.
Yetiyor yani.
Saraybosna'ya geldik. Hostelimiz çok acayipti. Çok yukarıda. <laughs> Allah'ım. Biz sabahında şey yapmıştık. Rezervasyon yaptırmıştık. İndik. Yukarı çıktık. Bayağı da işte oraya çıkmak belki 20 dakikamızı almıştır. Çok dik. Öldük. Sırtımızda kaç kiloluk çantalar var falan. Akşam 7 gibi falan olmuştu. Hava da karardı artık.
Saraybosna'dan bahsediyorsun değil mi sen?
Saraybosna'dan bahsediyorum. Hava da karardı falan. Sokakta kimse yok. Kimse geçmiyor, tamam mı? Sadece biz varız. Geldik kapıya, kapı ziline basıyoruz. Açan yok. Kapıyı çalıyoruz, açan yok. Kapılar kilitli. Kimse yok. Işık yanmıyor içeride. Kimse yok. Ondan sonra etrafa bakınıyoruz. İşte kapıyı falan yumruklamaya başladım artık böyle duymuyorlar mı acaba diye. Çok şey oldu, çok sinir oldum, çok moralim bozuldu. Çünkü 20 dakika boyunca yukarı yürümüşüz, yorulmuşuz ve yakında sürmüştür ya.
20 dakika sürmüş müdür?
Dik yukarı çıktık çünkü. Aşağı 10 dakikada falan iniyorsun. Hiç problem yok ama yukarı çıkamıyorsun. Yakında hiçbir yer yok. İnternetini kullanabileceğimiz, kafesi bilmem nesi bir şey yok. Biz de yani öyle ne yapacağız diye sağa sola bakınıyoruz. Bir göstereyim bak, köprü şeylerin üstünden geçiyoruz.
Biraz böyle duralım istersen, arkası da görünsün.
Dinleyelim. Hadi birazcık da bu taraf görünsün.
Neden?
Uzak ama burası.
Uzak görünmüyor, böyle gel.
He. Ay, böyle. Çok karanlık ama.
Şu an çünkü tünelden geçiyoruz, o yüzden karanlık.
Burada çok fazla tünel var. Şu an oradan geçiyoruz. Karanlık. Dur deneyeceğim, şu ışığı deneyeceğim. Evet, bu açık haliymiş. <laughs> Işık yok ya. Çıkıyoruz, çıkıyoruz.
Çıkıyoruz.
Evet, sonunda aydınlığa kavuştuk. Sonra işte bir yaşlı amca yaklaştı. Gülşah diyor ki acaba rica etsek şeye arasa buraya gelse falan. Dedim yani nasıl iletişim kuracağız bilmiyorum. İngilizce bildiğini hiç sanmıyorum bu adamın dedim. Ama deneyelim.
Bir de Google çeviride şey de yok. Boşnakça ve Sırpçayı indiremiyorsun da. Yani çevrim dışı kullanamıyorsun. Sırp, aynen Hırvatçayı indirebiliyorsun. Konuşabilirsen bazen Hırvatça konuşabiliyorsun, o kadar.
Evet, maalesef böyle bir dezavantajı vardı. İletişim konusunda çok sıkıntı çektik zaten bu yüzden. Sonra o amca geldi ve bizim kapısını çaldığımız kapıya geldi. Tamam mı? Kapıyı açmaya çalışıyor. Ben diyorum ki işte ya sizi bekliyorduk, siz misiniz sahibi? Adam oralı bile olmadı.
Takmadım.
Takmadı bizi. Adam ayakta zor duruyor. Şöyle bir ileri bir geri sallanıyor. Zaten burada sabah içkiyle falan başlıyorlar galiba. Yani kime yaklaşsam kokuyor abi. Anlamadım. Alkol kokuyor yani. İçeri girdik. Adam birkaç kelime İngilizce biliyor, tamam mı? Şeyi arıyorum işte. Neyi arıyorum diyor. Resepsiyonu arıyorum diyor. Sadece bu. I call reception mı diyordu? Ne diyordu? Tam emin de değilim yani. Öyle bir şeyler diyor. Ondan sonra işte onu arıyor arıyor açmıyorlar falan böyle. Sonra biz bir sesler duyduk kapıdan. İki tane kızla birlikte iki tane adam geldi. Büh. İki kızla birlikte iki adam geldi. Böyle gülüşüyorlar, gülüşüyorlar. Ondan sonra sahipleri onlarmış. O iki adammış. O iki kız da rezervasyon yaptırmış. Muhtemelen o iki kız için geldiler. Bizden haberleri bile yok. Aa siz sabah rezervasyon yaptıranlar mısınız falan dediler böyle, tamam mı? Evet dedik. Neyse ki o iki kız gelmiş de onların hatırına girebildik içeri yani bayağı kalmıştık. Odayı anlatıyor, tanıtıyor adam. Şehir manzaralı bir oda almıştık. Şey diyor, bu ısıtıcı, bu tuşa basın diyor. Bu ısıtıcı hep çalışacak falan diyor işte. Kapatmayın dedi. Tamam dedik. İki kişi anca banyo yapar dedi.
İki kişi anca duş alır. 50 litre su var mı yok mu bilmiyorum. Belki birazcık daha fazladır dedi. Biz şok. <laughs> Nasıl yani?
Ve karşılıklıyız yani.
Ve katta 4 kişiyiz. Yani o banyoyu tuvaleti 4 kişi kullanacağız. Nasıl olduk böyle? Ondan sonra bu kızlar girmeden biz hemen banyoya koştuk zaten. Hemen duş aldık. Adama diyoruz ki işte ısıtıcıyı çalıştırın. Yani nasıl ne kadar çalıştı bilmiyorum. Sadece dokununca soğuk değildi. Buz gibi değildi. O kadar çalıştı. Kendini ısıtabilmiş anca. Nefesimize falan ısıtıyoruz yani. Ama başka daha ucuz bir yer bulamadığımız için orada 2 gece kaldık. Adam bize gece dedi ki beni 24 saat bulabilirsiniz, ben buradayım dedi. Tamam, sabah kalktım ben. Saat 8 gibi falandı, buranın 8'i. Kalktım 20 dakika, 20 dakika kapıdan çıkabilmek için insan aradım ya içeride. Kapıya gidiyorum, kapı kilitli, üstümüze kilitli kapı. İçeride kalmışız, dışarı çıkamıyoruz. Bulduğum anahtarları denedim, orada bulduğum bütün zillere bastım, kapıları çaldım falan. Yok, resepsiyonun olduğu yerin kapısı da kilitli. İçeri de giremiyorsun yani. Öyle öyle kaldım. 20 dakika uğraştım ya. Zillere basıyorum falan böyle sürekli. En sonunda biri uyandı da diğerine seslendi. Diğer adam geldi bakmaya falan. Ondan sonra işte neden herkes tip tip bize bakıyor?
<laughs> Evet, neden yani?
Ondan sonra neyse ki uyandı adam da dedim, ben ona gece şey demiştim.
Gelip geçen bize bakıyor.
Çay yapmak için sıcak suya ihtiyacım var, mutfak var mı falan demiştim. Ben sana veririm demişti o. Aa çay istiyorsun değil mi falan, su istiyorsun değil mi dedi bana. Ben dedim ki hayır, önce yemek yiyebilmek için dışarı çıkmam gerekiyor, bir şey alacağım dedim. Yani ha tamam dedi, kapıyı açtı sonra. Kapıyı açık bırakıyorum, istediğin zaman gelirsin dedi. Ya zahmet olacak yani. Gelince de bir 20 dakika kapıyı zorlayayım istersen. Çalayım uyandırmaya çalışayım ya. İnanılmaz. Biz bunları özellikle üşüyoruz diye belirttik. Neyse o gün öyle yaptık, kahvaltı çıktık falan. Özellikle belirttik. Biz akşam içeri bir geldik. Buz gibi abi. Yakmamışlar, ısıtıcıyı çalıştırmamışlar. Dedim ki açabilir misiniz ısıtıcıyı? Yani ya tamam sabah sıcaktı, hava gayet güzeldi. Eyvallah ama yani akşam oldu artık.
Diyor ki biz kuzeyliler için normal bu sıcaklık diyor. <laughs> Biz güneyliler için değil dedik biz de.
Biz dedik güneyden geliyoruz yani. Hayır, bu değil, bu olmaz. Uyuyamıyoruz. Abi iki battaniyeyle falan yatıyoruz yani. Öyle soğuk. Üstümüze battaniye alıp oturduk ya akşam. Herhalde erken kalkan bir yaşlı bulmuşlar. O uyanıktı en son ayrıldığımız sabah. Onun sayesinde hemen çıkabildik hiç zaman kaybetmeden.
<laughs> Buraya geldik. Peki buradaki daha ilginç bence.
Buradaki daha fena. Neyse 5 saat yolculuk çektik. Buraya geldik.
Biz buraya geldik. Hostele gittik. İnternetten bulduk hosteli. Ama rezervasyon
Dur bir dakika. Hı.
Evet.
Anlat.
Hosteli bulduk internetten ama rezervasyon yaptırmadık. Dedik yani gidelim, Booking'e para vermemiş olalım, size para verelim falan deriz. Hani indirim isteriz dedik. Ondan sonra işte bulduk. Kapıyı açtı kadın, dedi aa doluyuz. Dedik nasıl dolu olabilirsiniz? Daha gelmeden önce sabah baktık yani. Boştu burası. Nasıl dolu olabilirsiniz ki dedik. Ondan sonra aa dur ben bir anneme sorayım bilmem ne. Sonra işte hangi odaydı neydi bilmem ne. Aa tamam boşmuşuz dediler. Biz öyle girdik odaya yani.
Abi oda dolu mu boş mu haberleri yok ya. Tuhaf.
Aynen.
Yani.
Ondan sonra neyse işte gittik biz odaya girdik. 2 markta indirim aldık. Booking'e ödedikleri.
2 mark mı 2 euro.
2 euro muydu o? 2 euromuş, iyiymiş. <laughs> 2 euro da indirimimizi aldık.
Ya Booking'e ödedikleri %20 varmış. Onun için pazarlık yapabilirsiniz.
Aynen.
Yani biz öyle yapıyoruz şu an.
Aynen. Ondan sonra odaya yerleştik.
2 euro 2 eurodur.
Tamam. Her şey iyi. Ben bakarken özellikle hani hava daha serin olduğu için buralarda ısıtıcı var mı diye bakıyorum. Hani ısıtıcı yoksa klima var mı? Otelde hem petek var hem klima var. Ama <laughs> yani tamam ilk yerleştik falan. Sonra dedi ki bu hani klimanın kumandası var mı? Aradım, hiçbir yerde yok çünkü. Dedi ki hayır, klimanın kumandası yok, bozuk. E dedik yani kalorifer çalışıyor mu o zaman? Yok dedi, işte merkez sistemmiş, çalışmıyormuş. Bunların merkez sistemi kaç derecenin altında çalışıyor bilmiyorum. Gece 9 dereceydi dışarısı ama merkezi sistem çalışmıyordu. Yani biz de merkez sistemde oturuyoruz. 15 derecenin altına düştüğü zaman otomatikman çalışıyor yani. <laughs> Sonra biz kuzeyliler bu sıcaklık bize normal diyorlar. Bize değil yani.
Değil yani. Biz görmedik öyle bir şey.
Ondan sonra kumandası bozuk diyor. Yani klimalar eski olsa anlayacağım bozuk da. Diğer odalara böyle şey battaniye verirken gördüm. Diğer odalarda da aynı klimadan var. Yani bütün otelde kaç tane oda var? Bir tane çalışan kumanda yok yani hani. Biz de öyle mi dedik? Bütün gün, bütün gece açtık. Elektrikli şeyler var, ocaklar var. Tencereye koyduk, doldurduk suyu. Elektrikli ocakta su ısıttık, kaynattık. Bütün gece su kaynattık. <laughs> Bayağı ısındı en son böyle şeyde camlardan sular süzülüyor falan böyle.
<laughs>
Camlara bakın. <laughs> Buhar olmuş.
Acayip.
Güzeldi yani. Hani gece falan da üşümedik.
Aynen gece iyiydi.
<laughs> Gece tabii ki kapattık hani tabii yangın çıkmasın iste diye.
Yanmayalım dedik içinde.
Tabii ki biz de içindeyiz yoksa yansın da biz de içindeyiz.
<laughs>
<laughs> O yüzden kapattık. Otele yerleştik biz. Pansiyon tarzı bir yer, mutfağı falan her şey olan bir yerde. O pansiyona yerleştik. Sonra dedik ki şehre inelim. Açlıktan geberiyoruz. Saat olmuş 3-4 mü? Öyle bir şeydi değil mi? Aşağıya indik işte merkeze.
Hmm. Yani 4.
Dur şuraları gezelim, zaten 3-4 nokta var. Sonra otur doğru düzgün yeriz dedik. Demez olaydık. Biz gezip bitirip yerleşene kadar bütün marketler kapanmış. İşte restoranlar kapalı değildi ama çok pahalı diye biz girmeye cesaret edemedik.
Restoran değildi onlar, kafeydi.
Ya, ha, aynen yani yemek yiyecek değil de içecek yerler var.
Hep içiyorlardı insanlar içinde. Kahve mahve içiyorlardı yani.
O tarz yerler açıktı. AVM'ler bile kapalı. Yani her yer kapalı. Sadece bir kadın gördük orada, dedi ki aa, bayram bugün kapalı dedi. Sadece fırınlar açıktır dedi. Fırınları açık bulabilirsiniz.
Fırınlar da kapalı bu arada.
Evet, kapalı yani. Oraları belki bulabilirsiniz dedi. Ya biz su alacak yer bulamadık. En son bir kafeden 250 mililitrelik suyu bir marka deyip aldık. Yani o kadar yoktu hiçbir yer. Biz dedik ki mutfağımız var. Dışarıda yiyeceğimize bir markete gidelim. İşte böyle bir şey alırız. Ne onların adı?
Çorba olur, işte noodle olur, bir şey olur.
Ha, öyle bir şey alalım. Karnımıza böyle artık sıcak sulu bir şey girsin dedik. Ama her yer kapalı, yani hiçbir şey bulamadık. Aç kaldık. Bir yerden sadece sabah yeriz diye sandviç almıştık. Dedik en kötü akşam bunları yiyeceğiz. Suyumuz da var. Çayla beraber <laughs> dedik yeriz. Ondan sonra işte hostele gidince bir yandan su kaynatırken dedik ki ben araştırayım falan dedim. Baktım yakınlarda bir yerde bir şey var. Böyle fast food tarzı şeyler satıyorlar. İşte köfte, ekmek falan böyle şeyler. Hemen biz hazırlandık çıktık. Onu aldık. Gelirken hemen yakınlarda petrol istasyonu varmış. Oralara uğradık. Oradan da suyumuzu aldık. Ondan sonra hostele geri döndük.
Öyle.
Böyle uzun uzun köfteler var. Şöyle içine de bir şeyler aldık. Bu da Zeliha'nınkisi. Onunkisi böyle yuvarlak. Başka bir şey deniyor ona ama. Yedik cevapilerimizi. Akşam bir güzel.
Hı.
Sabaha da kaldı o aldığımız sandviçler. Sabaha da sandviçlerimizi yedik. Karnımız tok, sırtımız pek. Şu anda konforlu bir yolculuk yapıyoruz.
Yani Sırp Cumhuriyeti'ne ilk geldiğimizde, yani Banja Luka'ya ilk geldiğimizde biz şimdi Tuzla'ya gideceğiz ya.
Banja Luka.
Hep bir gün sonrasında öğrenmeye çalışıyoruz. Dedik ki gelir gelmez hazır buradayken, otobüs istasyonundayken biz bir soralım, öğrenelim nasıl gidiyoruz. Gittik orada işte bilgilendirme masası oluyor ya, oraya gittik. Orada bir kadın oturuyor. Dedik ki yani biz buradan Tuzla'ya nasıl gideriz diye soruyoruz. Kadın bilmiyorum dedi. Otobüs var mı diyorum. Olması lazım diyor. Hangisi diyorum? Bilmiyorum diyor. Bileti nereden alacağım peki diyorum. Bilmiyorum diyor. En son dedim ki herhalde bilen biri de yok dedim. Suratıma baktı böyle. Bilen biri var mı dedim. Bilmiyorum dedi.
Yani şöyle çok garip çünkü kadın bilet satan bir kadın. Hani bileti ondan alıyorsun zaten. O bilmeyecek de kim bilecek?
Ondan sonra çıktık, biz kendimiz öğrenmeye çalışıyoruz. Dışarıda şeylere otobüslerin olduğu yere doğru böyle bakındım. Adam yaklaştı işte. Bir şeyler söyledi. Ben de dedim işte Tuzla'ya nasıl gidebiliriz falan diye böyle. Tuzla'ya otobüs var mı dedim İngilizce. Adam direkt uzaklaştı. Oradan başka bir tane kadın İngilizce biliyormuş. O yaklaştı. Nasıl yardımcı olabilirim diye. Dedim buradan Tuzla'ya otobüs var mı?
Kadın ya.
İçeride information var. Oraya sorabilirsiniz dedi. İşte ben dedim oraya sorduk zaten. Bilmiyorum dedi. Şöyle dedi, böyle dedi falan anlattım. Kadın şey nasıl ya dedi. Kadın şok. Nasıl yani dedi. O bilmiyorsa kim bilecekmiş dedi. Bilmiyorum dedim yani kim bilecekmiş.
Onu da bilmiyormuş dedik yani. Onu da bilmiyormuş.
Kim biliyor diye sorduğumda onu da bilmiyorum dedi falan dedik böyle. Kadın nasıl yani ya dedi.
O muhtemelen dedi İngilizce bilmiyordur o yüzden öyle demiştir dedi. Dedik bence bizi anladı. Sadece bizimle konuşmak istemedi dedik yani. İstemedi, anladı, gayet de konuşuyordu İngilizce.
Gayet de konuşuyor. Sadece bilmiyorum bilmiyorum falan yaptı. Ondan sonra işte kadın şey dedi. Çok üzüldü ya oradaki kadın. Dedi ki gerçekten bunu yaşadığınız için ben üzüldüm dedi. Gerçekten üzüldüm dedi. Üzgünüm falan dedi böyle kadın. Dedik biz de üzüldük neyse. Ondan sonra gittik tren istasyonuna. Orada şeyle kadınla konuşmaya çalışıyoruz. Oradaki kadın da bilet satan kadın da İngilizce bilmiyor. Onunla iletişim kuramadık. Arkamızda bir tane kadın vardı. O çok yardımcı oldu sağ olsun. Gerçekten o kadar ön yargılı başladık ki buraya geldiğimizde o şeydeki information'daki kadın yüzünden inanılmaz ön yargılı başladık ve o şeyle konuştuktan sonra işte nasıl yardımcı olabilirim diyen kadınla arabaların oradaki kadınla konuştuktan sonra acaba ırkçılığa mı uğradık diye bile düşündük yani gerçekten. Türk şeyde onların dilinde konuşmuyoruz diye ırkçılık mı yapıyorlar acaba diye düşündük. Gerçekten çok kötü hissettim ya. Öyle bir şeyse diye. Ama sonrasında iyi insanlarla tanıştık. Çok yardımcı olmaya çalıştılar falan. O yüzden moralimiz bir yerine geldi. Ama dün gerçekten çok böyle nadir güzel anlar yaşadık diyebilirim.
Yani o tren istasyonunda karşılaştığımız kadın bize bu treni buldu. Doboy'da bineceğimiz otobüsü buldu, saatini buldu, yetişip yetişemeyeceğimizi buldu. Ve sonra bize o kaba davranan kadını aradı.
Evet.
Yani önünde duruyoruz aslında da aradı, konuştu. Kadına da aynı şekilde o kadar ters çıkışmış ki kadın telefonu kapattı. Kadın sadece kaba dedi yani kaba. <laughs> Çok kötü bir dedi.
She's so rude diyor.
<laughs> Yani bizimle alakası yokmuş.
<laughs> Gerçekten.
O noktadan sonra rahatladık. Yani kadın kabaymış.
Aynen.
Bir tane hatta şehir merkezindeyiz ve hostele nasıl çıkacağız bilmiyoruz.
Kadın çok kötü.
Orada da yine böyle bir tane kadın bulduk. O da çok İngilizce konuşmayı bilmiyor. Google çeviriyi açtı. Bir tane tam otobüse biniyordu hatta. Biz de oraya soruyorduk gidiyorum diye. Gitmiyor dedi. Kadın otobüse binmekten vazgeçti. Çeviriyi açtı ve bize hangi otobüse bineceğimizi gösterdi. İşte konuştu, şöyle yaptı, böyle yaptı. Bütün her şeyi söyledi yani.
Yani bilmiyorum. Aslında dışarıda karşılaştığımız insanlar çok iyiydi.
Çok yardımseverlerdi, evet. Ve şey diyoruz mesela hep Türkiye'den diyoruz. Hani çok şey duyduk. Yani Müslümanlara karşı ön yargı var mı falan gibi böyle bir şeyimizde endişemiz falan da vardı yani. Çünkü baktığın zaman biraz araştırıyoruz. Ve araştırdığımızda şey gördük. Zamanında çok fazla işte şey tartışma olmuş, çatışma olmuş falan. O yüzden acaba dedik yani bir şeyle karşılaşır mıyız? Ama çok yardımcı oldular. Türkiye'den diyoruz ve Türkiye deyince insanların aklına direkt Müslümansın diye geliyor. Direkt öyle o selamünaleyküm falan diyorlar böyle.
Herkes aynen. Herkese ki selamün aleyküm, bayramın mübarek falan. Hep böylelerdi.
Böylelerdi ve çok yardımcı oldular. Hiç kimse böyle umursamadı yani.
<laughs> Şükran şükran falan yani.
Türkiye, aa Türkiye falan deyip konuşuyorlardı. Yardımcı oldular sağ olsunlar. Yani dışarıdaki insanlar çok tatlılardı. Çok iyi insanlarla karşılaştık. İşte karşılaştığımız güzel tatlı insanlar haricinde çok böyle keyif aldığımız bir gün olmadı dün.
Banja Luka öyle oldu.
Banja Luka aynen. Bir çok yorulduğumuz için ve her yerin kapalı olmasından kaynaklanıyor olabilir. Yani burası belki başka bir zamanda gelsek çok keyif alabileceğimiz bir yer olabilir. Çünkü çok güzel bir doğası var. Böyle bakalım daha neyle karşılaşacağız.
Şimdilik böyle. Bundan sonrasına bakacağız.
Yani yaşamıyoruz bu hayatı. Gençler, bize bir şeyler çekiyoruz buralarda. <laughs> Yoldaysan iyi günün de oluyor, kötü günün de oluyor.
Sağ.
Biz bunları şey yapıyoruz yani. Olur, olabilir, olacak diyerek devam ediyoruz sadece.
Aynen.
Yaşamaya çalışıyoruz bu hayatı.
Bu hayatı yaşamaya çalışıyoruz.
<laughs> Aynen.
Neyse.
Neyse böyle bahsetmek istedik. Bilin yani kötü şeyler görürseniz sadece siz yaşamıyorsunuz. Herkes yaşıyor. O zaman görüşürüz.
<laughs>
Hello, hello, kibar yarim esmerim lay.